Günümüzde daha önceki dönemde Bolu iki kez depremle karşılaştı ve bu karşılaştığımız deprem sürecinin ardından müstakil konutlara ciddi bir akım oldu. Arkasından normal düzene geçildi ve bu normal düzen içerisinde de yine normal apartman sistemine, çok katlı sisteme tekrar dönmüş olduk. Fakat geçtiğimiz pandemi döneminde insanlar şunu bir kez daha gördü. Kendine müstakil olması gereken ve işte bahçesi olan, en azından dışarıya çıkıp nefes alabileceği, çeşitli etkinlikler yapabileceği bir ortam olması gerektiği kanaatine vardı. Bu da geçtiğimiz bir yıl içerisinde müstakil konutlara ciddi anlamda bir akım oluşturdu. Biz de bu anlamda şöyle bir çalışma yaptık. Projesinden itibaren iskanına kadar olan süreci oluşturan, yapım süreci de buna dahil oluşturan bir birim kendi içimizde oluşturduk. Sırf bunu yapan şu anda bir birimimiz var. Siz bize arsanızla ya da arsasız geldiğinizde projenizi sizin istediğiniz şekilde çizip, sizin istediğiniz şekilde tasarlayıp imalata geçiyoruz ve en kısa sürede bunu bitirmek suretiyle, iskanını da almak suretiyle size teslim ediyoruz. Bu süreçte şunu kazanmış oluyoruz. Önceden yapılmış, planlanmış bir dairede ya da bir projede sizin oturmanız yerine gayet profesyonel bir ekiple bunun yapılması, yine aynı şekilde renklerinin, yaşam alanlarının birlikte oluşturulması, birlikte projelendirilmesi noktasında da birlikte hareket ediyoruz. Ve sonuçlar da gayet başarılı oldu geçtiğimiz dönemde ve her geçen günde üzerine koyarak devam ediyoruz. Bu anlamda ihtiyaçlarınız olması durumunda biz Alemdar İnşaat olarak emrinizdeyiz. Bizim toplum olarak geçmişten gelen, ananelerimizden kaynaklanan işte daha geniş evlerde oturmak, daha böyle ferah evlerde oturmak, işte buna bağlı olarak da odaların çok olması gibi birçok isteğimiz var. Ve bunları da gerçekleştirme adına herkesin hayalinde şu anda üç artı bir, dört artı bir, mümkünse beş artı bir daire seçenekleri var. Fakat kaçırdığımız bir şey var. E, nüfusumuz e, gençleşiyor ve gençler artık ebeveynlerle birlikte kalmak istemiyor. Bu da çok kısa süreliğine, örnek veriyorum bir on yıl, belki beş yıl, belki on beş yıl maksimum birlikte yaşamayı gerektiriyor. Daha sonrasında çocuklar gittiğinde o büyük evlerde iki kişi kalmak, iki kişi yaşamak zorunda kalıyoruz. Dön tersine bu evlerin temizliği var, bakımı var, ısınması var Bolu gibi bir yerde. Bunların hepsi de bize ekstra bir maliyet olarak dönüyor. Bir de insan yaşadığı alanı kolay terk edemiyor. Yani hani tamam ben bu evi satayım, değiştireyim, iki artı bire geçireyim noktasında da çoğumuz çoğu zaman başarılı olamıyoruz. O yüzden her işte olduğu gibi baştan planlamamızı doğru yaparsak, önümüzdeki dönemin konsepti olan küçük daireler bence çok daha favoridir. Netice itibariyle herkes artık ayrı yaşamaya, bağımsız yaşamaya talip. Neticede insanların da bu en doğal hakkı günümüz koşullarında. Bu anlamda büyük dairelere çok büyük paralar bağlayıp, çok büyük yatırımlar yapıp, daha sonra bunların içerisinde iki kişi yaşamak yerine Daha mantıklı, daha radikal çözümler üretmek tabii ki çok daha güzel olacaktır diye düşünüyorum. E şunu da diyebilirsiniz. Ya benim iki tane çocuğum var. İki çocuğumun da işte birer tane odası olsun. Eyvallah. Bunlar çok güzel şeyler ama bu süre maksimum on yıldır. on yıl sonra gerçekten o yatırım sizin üzerinize bir yük olarak kalıyor. Teşekkür ederim.